Bugün saray reçetesiyle bademli tavuk suyu çorba yapıyoruz.
İlk olarak safranı 1 su bardağı sirke ve su karışımında bekletelim. Daha sonra çorba için tavuk stok hazırlayalım. Pirinci yıkayalım ve kenara alalım. Çiğ bademleri sıcak suda 15-20 dakika bekletelim. Ardından kabuklarını soyalım ve havanda dövelim. Hazır olan tavuk stok suyunu süzüp tavuklarını bir tabağa alalım. Sonrasında lazım olacak. Süzdüğümüz tavuk suyunu tencereye alalım. Bir taşım kaynattıktan sonra içerisine pirinci ekleyelim ve yumuşayana kadar pişirelim. O sırada havanda dövdüğümüz bademleri tereyağında 5-6 dakika kavuralım. Kavurduğumuz bademleri de çorbanın içerisine ilave edelim ve yine bir taşım kaynatalım. Ardından nişasta, yumurta sarılarını çırpalım ve dikkatli bir şekilde limonu da ekleyerek ve en son çorbanın suyundan da katarak çorbanın terbiyesini hazırlayalım. Hazır olan çorbanın terbiyesini yavaş yavaş çorbamıza ekleyelim. En son hazırladığımız safranlı suyu da çorbaya ekleyerek 1-2 dakika daha kaynatıp ocaktan alalım. Önce didilmiş tavuklardan bir tutam kaseye koyup üzerine çorbanın suyundan ilave ederek servis edelim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Afiyet olsun.